Arkadaşlar tarihler yedi Ocak iki bin yirmi ikiyi gösterirken Kaan diyor ki abi bütün ilkleri seninle yaşıyorum diyor. Hitit'teyiz. Ee, Erciyes'in o enfes manzarası ve Ottoman'ın e, parıltısıyla e, Hitit'i bu tarih itibariyle açtılar iki bin yirmi üç sezonunda. Ee, şimdi reis madem bilmiyorsan ve Murat abi board dizlerinin üstüne çöktürüyor. Reis soldan gidiyor, soldan. Şöyle. Az önceki dediğim yer var ya. Ve Kaan düşüyor. Ve Kaan malı buza saplıyor. Ah dediğini duydum gibi sanki. Şuradan bir git bakalım ne olacak şuradan. Sen git, düşersen ben girmeyeceğim. <laughs> Evet, sulu, sulu arkadan fırladı. Malı saplıyor. Güzel mi diyorsun? Öteye çok fazla gitme. Orası iyi değil, orası iyi değil. <laughs> Ölümsüz aşklar var da ölmeyen aşık var mı? Güvenme borçluluğuna. Ya düşen hep ihtiyar mı? İkisi de ihtiyar, vay. Götünü kaldıramıyor derler bizim orada. <laughs> Ya az önce dedim ya.
Yo, burası çok güzel. Murat abi.
Hadi bir sen bir git, ben bir göreyim bakalım güzelliğini bence. <laughs> Ve Murat abi düşüyor. Ve Murat abi kabuklaşmış. Abi burada püf noktası şu. Öne fazla basmayacaksın, arkaya basacaksın. Murat abi.
Abi tuttuğum yer göçüyor.
<laughs> Murat abiden çok malzeme çıkacak gibi, o yüzden ayrılmıyorum peşinden. Ya ge- abi geçen sene Volkan'a alıştım. Abi o kadar eziyete dönüştü ki ya dedim sokmayın beni dedim şuraya. Sonra alıştık ki daha bırakamaz olduk yani. Ve kalkamıyordu deli olan. Hadi adaşım, hadi abi. Evet, şu anda acaba Erciyes'e doğru namaz mı kılıyor diye bakıyorum ama an itibariyle doldurdu. Doğruldu. Düşmesi İhtimal.
Kalktım ama nasıl döneceğim?
Nasıl döneceksin? Hadi. Hadi. Haydi. Ah. Güzel. Arkaya doğru yaslanacaksın bunda. Malın önünü saplamayacaksın. Güzel. Çok güzel. Evet, malzemenin peşinden gidelim. Ve düşecek. Ve düşecek. Güzel. Güzel Murat abi. Ölümsüz aşklar var da ölmeyen aşık var mı? Güvenme gençliğine, ölen hep ihtiyar mı? Evet, Murat abinin ilk bol kar tecrübeleri cebelleşiyor. Tıpkı benim geçen sene cebelleştiğim gibi. Ya arkadaş sokmayın beni dediğim düşünce <laughs> ağzıma yüzüme kahve Murat abi gene düşüyor. Şimdi hapı yuttu. Şimdi hapı yuttu. Bakalım nasıl kalkacak? Evet. O orada cebelleşirken şuradan birkaç enfes manzara. Hartçı, softçu ve neydi bellisiz
Abi o benim ilk başta düştüğümü çekme ha. Şey yayınlama.
diye diye
Kes. O benim suçum değil düşmek.
<laughs>
Kötü düştüm bir de yani.
Daha dur bakalım, daha dur. Ne malzemeler çıkacak. Hadi Murat abi. Ölümsüz aşklar var da.
Hızlan aşağı biraz. Ha hızlan.
İşte bu.
Şimdilik bu kadar yeter.
<laughs> Bir de çok yorar abi. Bolkar adamı çok yorar. Evet, bir de burada deneyelim. Abi ora hem buzlu hem çok taşlıdır reis. Beni her zaman bir yoldan çıkaran olmuştur. <laughs> O deli olanlardan bir tanesi de bu. Ben yoldan gönüllü çıktım. Razıyım buna ben.
Ölümsüz aşklar var da ölüm düşmeyen ayakçı var mı? Güvenme gençliğine, düşen hep ihtiyar mı? Evet, Hitit'in son dikliklerine yavaş yavaş geliyoruz. Kaan ilk defa Hitit'ten kayıyor ve peşindeyim. Peşindeyim yar. Anlamazsın, anlamazsın. Ve Murat abi düşüyor. Ve adaşım düşüyor. O dizlerim. Ben iyi yoruldum.
Ulan yemek mi oldu ha?
Bilmem.
Oh. Ekip.
Abi.
Teşekkür ederim, güzeldi.
Çok güzel.
Ama Volkan'a bu tarafta biraz daha ister ya. Şey gibi değil, keşke e, Kültepe gibi olsaydı değil mi?
Aynen. De şuraya bak güzel.
Neresi?
Benim geldiğim yer.
Öyle mi?
Orası çok iyiydi.
Tamam, dönüşte bir girelim o zaman.
Bir dahakine gir.
Hadi. Allah'a emanet olun, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın dostlar.